Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yeni sistem bisikletlerde, yani şu görmüş olduğunuz boğazın uygulandığı bisikletlerde direksiyon boğazını nasıl yükseltebiliriz? Sizlere onu göstereceğim. Eski direksiyon boğazlarında boşlatıp yukarı kaldırabiliyordunuz. Fakat şu andaki yeni nesil bisikletlerde bunu yapmanız mümkün değil arkadaşlar. Çünkü bunu boşlatıp da yukarı kaldırma şansınız yok. Peki bunun için ne yapmamız gerekiyor? Hemen sizlere takacağımız ürünü göstereceğim arkadaşlar. Bakın. Rectus'un boğaz yükseltme aparatı arkadaşlar. Direksiyonu yükseltmek amacıyla kullanılan işte vidası, içinde uzun vidası, aparatları, yükseltme aparatları, her şeyi mevcut. Yani bunu taktığımız zaman arkadaşlar bakın hemen hemen on iki on üç santimlik bir yükseklik kazanacak direksiyonumuz. Hemen işlemime başlıyorum arkadaşlar. Bize gerekli anahtar sadece bir takım alyan. <clears throat> Bu bazı bisikletlerde beş, bazı bisikletlerde altı alyan olabilir. Şu üstte görmüş olduğunuz alyanlı vidayı komple sökeceğim arkadaşlar. <clears throat> Evet. Bunu komple aldık. Bakın. Bu eskisindeki kısa ama takacağımız, yeni takacağımız, uzatma yapmak için takacağımız samunumuzu, civatamızı görüyorsunuz. Yaklaşık olarak yedi sekiz santim daha uzun. Üstteki vidamızı aldıktan sonra alyanımızla yine alyanımızı kullanarak direksiyonumuzu buradan komple çıkarmamız gerekiyor. Evet. Bakın boşlattığım vidalar şunlar. Şunları da boşlattım. Direksiyonu bu şekilde komple aldık arkadaşlar. Peki uzatmayı nasıl yapacağız? Hemen aparatlarımı kullanarak sizlere onu gösteriyorum. Bakın kullanacağımız aparatın biri bu. Şunlar da yükseltme pullarımız arkadaşlar. Öncelikle şunları bu şekilde yerine takıyorum. Ama bunları galiba evet üstte de takacağız arkadaşlar. İkisini alta takalım ya da bir tanesini. Uzatma demirimizi kullandık. Bunları da şu kalan pulları da üst kısma geçiriyoruz. Öncelikle bakın şu vidalarımızı sıkarak uzatma demirimi sabitliyorum arkadaşlar. Tam düz olacak şekilde evet ayarladım. Yine her zamanki gibi beş alyanımı kullanarak uzatma aparatımı, öncelikle uzatma aparatımızı sıkıyoruz.
Direksiyonun ne kadar yükseldiğine inanamayacaksınız arkadaşlar. Bel sağlığı açısından direksiyon en yüksek konumda olmak zorunda. Tek bir aparatımız kaldı. O da az önce eskisini söktüğümüz, bakın eskisi elimde görmüş olduğunuz küçük vidaydı. Şimdi bunu takacağız. Direksiyonumu yerine koyuyorum. Ve az önceki direksiyonla şu andaki direksiyonun farkını şu şekilde daha rahat görebilirsiniz arkadaşlar. Bakın. Şu kadarlık bir kısım, yani hemen hemen on santimetrelik bir uzatma kullanmış olduk. Rectus'un uzatma aparatı arkadaşlar. Fiyatını soracak olursanız yaklaşık olarak elli beş altmış lira gibi bir fiyatı var. beş alyanımla uzun demirimin aparatını sıkıyorum. Bunu tam sıkmadan bakın şu boşluk varsa arkadaşlar, bakın görüyorsunuz. Şu boşluk varsa bu boşluğu şuradan önleyeceğiz. İlk başta hata yaptık. Uzatma aparatımızın vidalarını hemen boşlatıyorum. Bu boşluğun kesinlikle olmaması gerekiyor. Evet bakın. Bunu boşlattım. Bu boşluğu nereden alacağım diye soracak olursanız hemen en yukarıdaki vidamı sıkarak boşluğumu alacağım. Bakın arkadaşlar, frene de basıyorum. Az önceki boşluktan eser kalmadı. Hatayı şurada yaptık. Şunu en son sıkacağız arkadaşlar. Direksiyonumuzu yükselttik. Boşluk kalmadı arkadaşlar. Bakın sallıyorum. Tek sıkıntı şu anda direksiyonumu düzleştirmem. Direksiyonu da düz konuma getirdikten sonra direksiyonun üzerindeki vidalarımı sıkıyorum. Artık çoğu bisiklette bu görmüş olduğunuz yeni nesil direksiyonlar mevcut. Eskiler tarihe karışıyor diyebilirim. Tabii çoğunda da eski sistem kullanılıyor arkadaşlar. Evet. Bunu da sıktıktan sonra üst vidamı bir daha kontrol ediyorum. Ve en son olarak şu görmüş olduğunuz uzatma aparatımı sıkacağım arkadaşlar. Bunu en son sıkıyoruz. Hata yaptık en başta. Bunu ilk başta sıktığımızda nasıl boşluk yarattığını gördünüz hepiniz. Evet. İşlemimi sonlandırdım arkadaşlar.
Öncekinden gördüğünüz gibi on santim, yani şu kısımlar on santim daha direksiyonumu yükseltmiş oldum. Koltuk seviyeme göre gayet iyi bir şekilde direksiyonumu yükseltmeyi başardım. Bunu hangi aparatla yaptım onu tekrar gösteriyorum arkadaşlar. Elimde görmüş olduğunuz Rectus'un yükseltme aparatıyla, direksiyon yükseltme aparatıyla bunu başardık. elli beş altmış lira gibi bir fiyatı var. Alyan kullanarak bunu kendiniz de kullanabilirsiniz. Hepsi burada nokta com'dan bunu bulmanız mevcut. Daha fazla tamir ve bisiklet videoları için kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.